Gerçekten de kilise insanların üzerine asırlar boyunca bir ölü toprağı attı. İnsanları düşünmekten men etti. İnsanları da düşünmeyi yasakladı. Düşünmeyi kötü bir şey gösterdi. Kilise dedi ki doğrusunu Tanrı bilir. Tanrı söyler. Tanrı'ya danışmalıyız. Tanrı konuşuyor, onu dinlemeliyiz. Tanrı konuştu mu? Tanrı nasıl konuşsun? Tanrı öldü. Onu kilise öldürdü. E o zaman Hristiyanlara konuşan Tanrı değil miydi? Elbette değildi. Papazlardı, rahiplerdi, papaydı, din adamlarıydı, kardinallerdi. Onlar konuştu. Onlar Tanrı'yı konuştular. Sözde Tanrı'ya kendi fikirlerini söylediler.